Hiç rüyanda bambaşka biri oldun mu? Farklı bir beden, farklı anılar. O rüyanın içindeyken o yeni sen sana %100 gerçek gelmişti. Değil mi? Sabah gözlerini açtın ve o karakter bir anda buharlaştı. Oh, sadece rüyaymış. Gerçek ben buradayım dedin. Emin misin? Çünkü rüyadaki o kişi de kendi gerçekliğinden en az senin şu an olduğun kadar emindi. Şuna iyi bak. Bedenin her saniye yaşlanıyor ve ölüme gidiyor. Zihnin durmadan fikir değişiyor. Bir türlü susmuyor. Sürekli değişen ve ölen bu şeyler nasıl gerçek sen olabilir? Eğer sen bu değişen beden ve zihin olsaydın, onların değiştiğini fark edemezdin. Gece gördüğün o rüyadaki sahte karakteri izleyen bir şey vardı. Şu an bu ekrana bakan gözlerini, zihnini de izleyen bir şey var. O izleyen, o tanık hiç değişmedi. O hiç yaşlanmadı. O hiç doğmadı ve asla ölmeyecek. Şu an bunu hissetmek zor, biliyorum. Çünkü o et ve kemik yığınıyla içimizdeki o capcanlı enerji birbirine sımsıkı kenetlenmiş durumda. Adeta yapışık ikizler gibi. Ama o son geldiğinde o bağlar gevşeyecek. Ve o an geride bıraktığımız o soğuyan bedeni de, yeni bir yolculuğa çıkan o saf enerjiyi de aynı anda izleyeceğiz. Ve belki de o son saniyede şunu fark edeceğiz. Biz ne ölen o bedendik ne de giden ruh. Biz sadece bu muazzam ayrılığa şahitlik eden o sessiz tanıktık.